Evet, artık başvuru yapmaya hazırsınız. Burada en çok dikkat edeceğiniz bir unsur bir daha gözden geçirmek ve özellikle bursla ilgili olan bir şıkkın olup olmadığı konusunda bilgi edinmek. Üniversiteler bu anlamda farklı stratejiler izliyor. Bir kısmı aynı zamanda soruyu soruyor ya da bir kısmı kabul edildikten sonra sizin burs başvurusu yapmanıza izin veriyor. Ya da üçüncü bir alternatif, daha önceki bir videomda bahsettiğim gibi dışarıdan sizin okul kabulü aldıktan sonra bir burs fırsatı yakalamanız da mümkün. Burs konusunda en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi mali tablolar. Tahmin edersiniz ki yurt dışındaki hiçbir ülke bizim mali yapımızdan haberdar değil. Özellikle üniversiteler. Bu nedenden dolayı bu mali tabloların onların anlayabileceği dilde düzgün bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Özellikle öğrencilere en çok tavsiye ettiğim konulardan bir tanesi yalın, düzgün ve mümkünse en doğru şekilde mali tablonun karşı tarafa verilmesi. Bu da aslında profesyonellik isteyen bir alan. O yüzden biz de bu burs başvurularının mali portrelerinin hazırlanması sürecinde bu mali avukatlardan ve onların tecrübelerinden yararlanıyoruz. Evet, her şey tamam. Artık başvuruyu tamamlayabilirsiniz. Bundan sonraki en önemli aşama gerçekten başvurunuza yaptığınıza dair önemli bir mail alıyorsunuz. Bu maili takip ediyor olmanız çok önemli. Pek çok insan bu maili aldıktan sonra daha rahatlıyor. Aslında iş biraz da buradan sonra başlıyor. Özellikle burada verilen linkleri çok iyi takip ediyor olmanız lazım. Üniversitelerden gelen bu linkte sizin bir hesap açmanız istenir genelde. Bu linki takip ettiğinizde açtığınız hesap aslında sizin üniversiteyle kurmuş olduğunuz bir köprü. O yüzden belli aralıklarla haftada en az üç dört kere bu hesapları kontrol ediyor olmanızı tavsiye ediyorum. Üniversitelerden gelen mailleri çok iyi okuyor ve izliyor olmanız gerekiyor. Yurt dışındaki üniversitelerin en çok izlediği nokta vermiş oldukları bilginin e-mail üzerinden takip ediliyor olması. Bu kısımdan sonraki en önemli bir başka aşama ise sizin yollayacağınız evraklar. Her üniversiteye dijital veya hard copy dediğimiz tarzda mektupla ya da D H L'le, FedEx'le yollayacağınız bir takım evraklar olabilir. Bunlar sizin transkriptleriniz veya yollamanızı istediğiniz banka mektupları olabilir. Son zamanlarda özellikle dijitalleşme arttıkça artık bu evraklar neredeyse sıfır yollanıyor. Özellikle Amerika ve İngiltere bu dijitalleşme sürecinden çok yoğun şekilde yararlanıyor. Ancak hala Hollanda ve İngiltere'de ya da Avrupa'nın başka ülkelerinde mektupla yollamak zorunda kaldığımız evraklar oluyor. Bu süreçte özellikle hesaplarınızdan yollamış olduğunuz evrakların ulaştığına emin olmanız lazım. Özellikle de referans mektupları. Eğer bu evraklar onlara ulaşmadıysa ve sizin oradaki dosyanız tamamlanmadıysa hiçbir şekilde aslında dikkate alınmayacaksınız. Bu nedenden dolayı sizin için o takip süreci en kıymetli süreçlerden bir tanesi. Burada başvuru sürecinde başka bir aşama ise Üniversitelerin sizden istemiş oldukları interview'lar. Son zamanlarda mülakatlarda büyük bir değişim var. Pek çok üniversite artık dijital ortamdan sizinle mülakat yapmayı tercih ediyor. Bu otomatik sistemlerden de yapılabiliyor. Mesela U Toronto'nun yaptığı gibi, U B C'nin yaptığı gibi ya da Skype üzerinden sizinle iletişime geçilip mülakatınız tamamlanıyor. Genelde Amerika'daki üniversiteler kendi mezunlarının mülakat yapmasını istiyor ve öğrenciyle irtibata geçmelerini istiyor. Direkt üniversite aracılığıyla veya mezunlar aracılığıyla yine bir mail almanız mümkün. Bazı öğrenciler bu mülakatları kaçırıyor. Bu çok önemli bir konu. Mülakatın belli bir şekilde takip edilmesi bile aslında bu üniversitenin başvuru sürecinde bir adım. Evet, son karara geldik. Bu aşama genelde üniversiteden üniversiteye değişiyor. Eğer siz erken başvuru yaptıysanız bir Kasım'da başvurup on beş Aralık'ta cevabını alıyorsunuz. kırk beş gün sonra. Bazı üniversiteler üç ile beş hafta içinde cevap veriyor. Bazıları ise üç ay içinde. Genellikle belli başlı üniversitelerin başvuruların sonuçlarını açıklayacağı günler de belli. Ivy League gibi üniversitelerin, M I T gibi üniversitelerin aslında başvuru süreçlerinde ne zaman cevapları açıklayacağını biliyoruz. Mesela M I T, Pi sayısının olduğu on dört Mart gününü tercih ediyor. Saat altı yirmi sekizde tüm regüler başvurularındaki sonuçlarını açıklıyor. Genelde üniversiteler Mart'ta Nisan ayında en geç Mayıs'a kadar cevaplarını veriyorlar. Ancak bunların sayısı çok az. Evet, yurtdışı başvuruları gerçekten belli bir strateji istiyor. Bu karmaşanın ve kaosun içinden düzgün şekilde çıkabilmek gerçekten çok önemli. O yüzden sizin sistemli ve stratejik yaklaşımınız sizin çok daha iyi bir üniversiteye girmenize sebep olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.